Ben bir bok yedim. Bak bir şey yapmaya çalışırken bunu yaptım. Gösteriyorum. Bak.
Size önerebileceğim harika bir kampanyamız var.
Bak şuna bak.
Teknolojiyi hem anlayacaksın hem anlatacaksın.
Bu ne?
Nasıl ses? O zaman pas veriyorum biraz.
Göbeğim ıslanacak.
Anladın mı? Aa, para yok. Anladım de.
Bak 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 bak.
Çok anladım. Cihazları, tarifleri, kampanyaları, ustaları gözün kapalı bileceksin.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Rahat dursun. Çıkar bandı. Oldu mu hocam? Bilemiyorum. İşin uzmanlarına soralım.
Telefon şeyi yaptım ama bunu yapmadım.
Arkadaşlar. Arkadaşım konuşsana. Bak olmuşsun. Gerçekten hiç bu kadar değerli hissetmemiştim.
Bir bok gene yedim ya.
Ee, Türk Telekom değerli hissettirir.
<laughs> Yollarım. Ben videoyu kapatıyorum.
Sucuk reklamı da aslında bir garip bu.
Bir bok yedim.
Ekrana ekmek bandırarak şu kokuyu, şu lezzeti anlatamıyorum.
Gene bir bok yedim. <sighs> Allah'ım sabır versin.
Şunu anlatayım ki. Bunun tek bir yolu var. Tortu sucuğu yiyeceksin.
Neyse yayını kapatıyorum. Ben yani pirit <laughs> pirit yol oldum. Şunları bir çöpe atıp geliyorum arkadaşlar. Bunları nasıl temizleyeceğim ya? <laughs> Anne bir el daha böyle yap şunu ya. Allah'ım bana sabır ver. Direğimi bacıma. Ah. Direğimi bacıma. Allah'ım iyi. Şunları temizle Allah. Şunları temizleyelim ya. Bir temizleyemiyorum. Temizleyemiyorum. Bir tarif verir misiniz? Nasıl bunu çöpe atabilirim? On gün burada kalamaz. Bu, burayı gösteriyorum yakından. Bak. Bir tane de elimde var. Bakın. Gördünüz mü? O yüzden başımın dertleri oldu ha. Başımın dertleri oldu ya bu kağıtlar. Ee, kaldım. Yayını bitiriyorum. Şu an geri. Bir, iki, hırırırı, tı tı ta. Tı tı tı. Bu bu ta ta tam ta ta tam ta ta tam ta ta tam. Biz biz hepinizi seviyorum. Hepinizi buradan öpüyorum. Bu arada Türkiye'den selam. Azerbaycanlılara da selamlar. Azerbaycan izliyorsanız selamlar size.